Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Standoff'un yeni güncellemesi neden bu kadar tepki aldı? Tepkiler doğru mu? Onu konuşacağız.
Outside in an all black drop. Ten rolled up when I'm out. Say they all wanna live, but I just
Öncelikle bundan tam on gün önce Standoff'un kendi sunucusu ee, saat yedide U S B'nin geleceğini duyurdular. Şu an ekranda var zaten, Türkçe'ye çevrilmiş. Ve bu gönderiden yaklaşık bir ay önce bir e, gönderi paylaşmışlardı. Yeni yıl yeni planlar. Facebook sayfamızda e, iki bin on dokuzun planlarını okuyun diye bir gönderi yayınladılar. Ve bütün olaylar bundan sonra oldu. Bir sürü YouTube kanalı, Standoff ile alakalı bütün Discord e, grupları bu güncelleme hakkında bilgiler vermeye başladı. Trade ile alakalı ya da e, rank sistemiyle. Ve insanlar bu kadar şey olduktan sonra galiba bundan sonraki güncellemelerde her şey geleceğini zannettiler. Her ne kadar ne geleceklerini az da olsa söylese de e, Standoff. Ama her zaman gibi herkes anlamak istediğini anladı. Ve bundan birkaç gün önce gelen Standoff'un yeni güncellemesinden sonra rank sistemi ve e, trading gelmesini bekleyen oyuncular sadece U S B'yi görünce Standoff'u kendi Discord grubunda birkaç tane olaylar oldu. E, mesela Thanks Axelbolt diye bir hashtag üzerinde paylaşımlar yaptılar. Bu yazıları ekranda görebilirsiniz. Ve Standoff ekibi e, bu hashtag atan çoğu kişiyi galiba Discord'dan banladı. Pek bir fikrim yok. Eğer banlamış iseler ben arkalarında duruyorum çünkü e, kendileri yapacağız demedikleri halde onların yapmalarını bekledikleri bir şeyden dolayı tepki görmeleri çok saçma yani. Ama bu arada bazı oyuncular gerçekten haklı. Çünkü serverlar bok gibi, leş gibi. Hayatımda böyle boktan bir dönem görmedim serverlarla. Yani bunu düzeltseler çok güzel olurdu. Yani o konularda haklılar, onlara bir şey diyemem. Ama diğer konularda bayağı saçmaladılar bence. Benim konuşmam bu kadardı. Benim başka ne tür videolar çekmemi siz karar vermek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bye bye.